Ne? Ne konuşmuyor?
Ne konuşuyorsun Rüstem?
Gıcır gıcır paraları alırken bir bir kesildiydin ama. Aklın neredeydi o vakit?
Ben mi istedim bunu?
Vallahi orası bana alakadar etmez. Sen istedin, koca Allah istedi. Ben işimi ve de alacağımı bilirim.
Var bile öylesi.
Var bil öyleyse bir.
Var bile öylesi tabii. Eksik olanları doğurup ben tamamlayacak değilim ya. Allah Allah.
Bana bak, bana bak. Şu marputu kafana yırsan anlarsın ne yapacağını. Şeref, şunun dediği lafa bak. Ne yapayımmış? Elin... Tövbe estağfurullah tövbe. Sanki borçlu olan benim. Sen bana ne dedin ha? 20 tane koyunun 16'sı gebe doğuracak gel bak dememiş miydin?
İnkar mı ettim ki?
Ha bir de inkar edeydin. Para vermişim ben onlara para. Hem de doğmadan önce hepsine 50'şer lira para saymışım.
Saydım emme.
Ne ağzında geveliyorsun öyleyse?
Saydım emme fukaraların başlarına gelenlerini de biliyorsun Rüstem dayı. 16 tanesinin 2 tanesini kurt kaptı. Bir tanesi uçurumdan aşağı yuvarlandı. Bir tanesi hastalıktan öldü. 4 tanesi doğumda zayi oldu. 16 kuzu beklerken 8 kuzuyla çırak çıktık. 8 kuzu, 8 anaları, 4 de ötekiler.
Bana ne kardeşim?
4. Ama onu bir de sen bana sor.
Vallahi orası bana alakadar etmez. Ben işimi alacağımı bilirim. Ya 16 tane kuzu ya analarıyla kuzuları. 20 tane mi var sende şimdi? 20 tane mi var dedim.
20 tane ne olacak?
Eşeğin nalı olacak. Alıyorum 20'sini de öyleyse.
Anlamadım.
20'sini de alıyorum dedim. Bir daha diyeyim mi? Satın alıyorum. Madem ki 16 kuzumu veremiyorum.
Biz koyunsuz kuzusuz kalalım.
<laughs> Koyunlu kuzulu olsan ne olacak ha? Adın Muharremken. Muharrem Ağa mı olacak yoksa? Ha? <laughs> Bu köyde kaç kişinin koyunu kuzusu var?
Bıraktın mı? Hepsini sen satın aldın.
Gözünü aç sen de al. İş bilenin kılıç kuşananın demişler.
Diyemez olsunlar.
Demişler ya sen ona bak. <laughs> Sen önce aç karnını doyur oğlum, aç karnını. Önce kendin doy, ondan sonra koyun kuzu.
Orası da seni alakadar etmez.
Bir öyleyse saydığın paraları hem de faiziyle.
Tövbe Allah tövbe.
Tövbe Allah ya. 800 lira saydığın para. 800 faizi, 800 de faizin faizi. Ha? <laughs> Yoksa mı? Ne yapacağımı bilirsin ak kadının küçük Muharrem'i. <laughs> Vallahi da billahi da 40 para etmeyeceğini bile bile alır seni götürürüm koyunlarla kuzuların yerine. O ak kadın olacak anam da şaşar bu işe marazalı karnında. <laughs> Hem daha olmadı. Ben adamı alır götürür mayın tarlasının ortasına bırakırım. Bırakır mı bırakamam ha? 500 yeter mi? Hı? Bir 100 daha koyuyorum yanına. Hatıran için ha.
Şimdi bu para
4 koyun için. Erkek koyunlar için anlamadın mı?
iyi ama Rüstem dayı.
Bak kardeşim bak. Bak kaça geliyor koyunlarım bana. 3 ay önce verdiğim para. Bir faizi. Bir de faizin faizi. Etti mi 2400? 600 de şimdi 3000 lira. Geberik 20 koyun için 3000 lira. Ha, bunu da senin hatıran için yapıyorum ha. <laughs> Mayışma öyle mayışma. Cümle alem biliyor ki bana 16 tane kuzu borcum var. Şimdi 16'sını da koyun kuzu demez çatır çatır alır giderim valla. Alın mı alamam?
Ya alırsın ama
Yok emmesiz konuş. Alın mı alamam?
alırsın.
Aferin. Aferin oğlum. Al, al şu parayı da sok koynuna hadi hadi. Bak karın hasta çocuğun marazalı değil mi oğlum ha? Hadi ona böyle bir fırsat çıkmış değil mi? Hadi hadi. Hem bak yarın aşağı koya doktor geleceğimiş. Al görset karını, al görset çocuğunu değil mi ya? Hı? Aha, doktorsa doktor parası, ilaçsa ilaç parası. Değil mi oğlum? Ha, para ortada.
Bak Rüstem dayı, 16 tanesini sen al, 4'ünü bize bırak.
Ha? Ha?
He?
Oho. Ben ne diyorum sen ne konuşuyorsun be kardeşim? Bunların 16'sında da benim hakkım yok mu ha?
Öyleyse bir anama danışalım.
Ananı karıştırma. Evin irkeği sensin kardeşim. Evin irkeği sensin. Tamam mı? Ha. Hadi ben kalkıyorum. Ha. Yarın koyunlar ağla inmeyecek. Bayırdan aşağı ben alıp götüreceğim, haberin olsun. Anana da ana her şeyi sattım dersin olur biter. Daha mı karışacak sana değil mi oğlum ha? İbrahim. Gel oğlum al şu nargilenin parasını bakayım. Ha. Şu da benim çayın parası. Ne bakıyorsun lan toslayacak camız gibi öyle. Ha, adam gibi bak adam gibi. Ha. Al şu da Muharrem'in içtiği çayın parası. Muharrem çay parasını verme oğlum ben biliyorum. He?
Mata bir şey içirdin sanki. Muharrem çay parasını verme oğlum, ben veriyorum. Ulan bundan çay içeceğine zıkkım iç be zıkkım.
Ha Muharrem. Ne o dedim lan? Küs mün benimle yoksa ha?
Ne küs olayım muhterem. İyilik sağlık işte.
Hatırını sormuyorum senin. Ne konuştun zor Rüstem'le?
Yes işte.
Ha? Nasıl iş lan? Ha? <laughs> Hiçmiş. <laughs> Duydunuz mu? Hiç olduğundan kaşıyla gözüyle dövüyordu adam seni değil mi? Neyin hesabını soruyordu o?
Şeyin canım.
Söyle söyle hadi ha.
Alacak olduğu koyunların hesabını herhalde muhtar emmi.
Ha.
Bir zaman da bana sormuştu.
Bana da.
Bir size mi?
Siz daha benim sözümü dinlemezseniz çok sorar.
Yakında sana da gelir sıra, hiç merak etme. İstersen bir borç para al he.
Allah göstermesin. 40 kuyruklu bir akrebin bir kuyruğu bu oğlum. Borç para mı alınırmış ondan?
Çaresiz kalınca olur muhtar.
Sen de mi aldın yoksa ha? Söyle söyle hadi. Şuna bak, şuna bak.
Ne oldu buna muhtar ya?
Ha, iyilik sağlık öğretmen, iyilik sağlık olmuş. Gel. Gel.
Adam uykuda gezer gibi ha. <laughs>
Hangimiz değil ki? İbrahim çay getir oğlum.
Ne oldu, bir şey mi oldu yoksa?
Rüstem'le beraber olduğuna göre.
Ha, dalaştılar öyleyse ha. <laughs> Sağ olasın.
Ha, herhalde.
Anasının karnındayken kuzu satılırsa böyle olur. Allah vere de adam kuzuların yerine ötekileri istiyorum demese bari.
Olacağına bak sen öğretmen, olacağına bak.
Eyvallah.
Adamın niyeti o zaten. Koyunları da ister, parasını da ister, kalanı da ister tabii. Bir defa yakanı kaptırmaya gör bu gibi heriflere. Ah, bir zamanlar köyümüzün cıbıl bayırları yemyeşil otla doluydu öğretmen. Hayvan haşat için otun en iyisiyle doluydu. Önce otlakları çıkardık elden. Bir avuç ekin için çiftçi soktuk işlerine. O zaman da tabii koyun kuzu yük oldu sırtımıza. Azaltalım dedik, azalttık. Sonra da bu fırsat düşkünleri çıktı ortaya işte. Aldılar. Anasının karnındayken kuzu satın almaya kalktılar. Doğmayanların yerine aralarını aldılar. Doğanlara küçük dediler, büyüğünü isteriz dediler. Fayızın fayızı demeye kalktılar. Sonra da bildiğin gibi işte. Böyle böyle millet borca alıştı öğretmen. Etini yediğimiz, sütünü içtiğimiz, derisini sattığımız, yününden çorap, hırka yaptığımız koyunlarımız, kuzularımız böyle böyle elimizden çıktı gitti.
Öyle öyle.
Ya.
Nasıl doktor bey oğlum? Ne diyorsun bakayım? Hı? İnce hastalık mı yoksa?
Yok anne yok değil, merak etme.
Değil de ne bu solgunluğu peki? Bu tıs tıs soluması. Sonracığıma bu çocuk yavrucuğum doğduğu günkü gibi kaldı. Bir deri bir kemik. Bacakları desen aha böyle çırpı gibi. Doktor oğlum bak bir yol bak hele bak.
Baktım anne, baktım baktım.
Oğlun da pek ağam şahım bir şey değil ama anne.
He canı karnında.
Bunların da canı karnında.
Olsun olsun, bunlar başka, oğlum başka. O böyle yaratılışından o.
Anne bak, canı karnında olmak bir şey değil.
He.
Maksat canını sağlam tutmak, tok tutmak.
Amanın, aç mı tutuyoruz biz bunların yanına oğlum? Şimdi hadi.
Peki neden çocuk süt ememiyor?
Yok ki sütü emsin. Suyu çekilmiş dere ağzı gibi göğüsleri, nereden ben?
Gördün mü yavrum?
Ne yapalım doktor bey oğlum, sen söyle bakayım ne yapalım ha?
Söyleyeceğim, dur.
Heh, söyle buyur. Dine gel, dine gelin.
Şimdi bak, dinle.
Heh.
Aslında gelininin de torununun da korkulacak pek bir şeyleri yok.
Oh Allah'ıma bin şükür, Allah'ıma çok şükür. Olmaması lazım zaten. Yediği önünde, yemediği ardında.
Yediği önünde yemediği ardında ama zayıflığı da bu yüzden. Gıdasızlıktan.
Ha, Allah Allah.
Yani. Sağılır hayvanınız var mı sizin?
Var.
Hı. Varsa mesele yok. Koyun veya inek.
Hı.
Bir kere bol bol süt içecek. Bu bir.
Ha. İyi dinle, duy bak Cennet kız.
Tamam mı?
İçemiyorum ki ana, sen de biliyorsun.
İçersin, içersin. Böyle kaynananın elinden insan zehir bile içer. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun doktor bey oğlum, Allah razı olsun. Duydun mu gelin? Bir daha içemiyorum de de bak. Bak ben ne diyorum sana o zaman.
Sonra tereyağı.
Ha. Olur olur, o da var. Duy bak, dinle dinle. Ha. Gelin, yapması benden, yemesi de senden. Ha.
Hı. Sonra et tabii.
He.
Et. Hele böyle emzikteyken.
Evet var. Hı.
Sizler de öyle.
Aa, canı sağ olsun gelinim, kurban olam yavrum, kurban olam. Canı sağ olsun. Keseriz bir koyun, olur biter. Olur biter.
Ha şöyle, tamam.
<laughs> Madem yiyeceği kadarını yer, keseriz değil mi? Öyle değil mi Muharrem ha? Ne hı demiyorsun lan? Karında mı sakınıyorsun bir koyunu yiyorsa oğlum?
Yok canım, o ne biçim söz? Keseriz.
Elbette keseriz, keseriz. Yiyeceği kadarını yiyecek gelin, kalanını da kavurma yaparız. Biz de yiyeceğimişiz baksan ya.
Muharrem abi!
Ana, Dursun'un sesi bu.
Muharrem abi!
Dursun sesi.
Muharrem abi koyunlar.
Koyunlar mı?
Koyunlar hakikaten abi, koyunlar yok.
Nasıl yok?
Yok işte.
Ana, ne diyor lan bu mahalle? Nereye gidermiş o kadar koyunlar?
Bilmiyorum ki.
Ne bilmiyorsun, otladığı yerden kaçacak değil ya.
He, ne bilmiyor musun? Ulan sen hangi cehennemdeydin peki?
Ben muhtarın koyunları getirmek için Ali'yi sizinkilerin başına bıraktıydım.
Allah canını alsın hemen, Allah canını alsın. Koş Muharrem oğlum, koş yavrum, koş koş.
Ana.
Ulan anasız kalası ne duruyorsun? Koş diyorsun lan, koş sana. Hadi sen bir yandan ben bir yandan. Koş ulan, yürü, gözüme bakma. Yürü, koyunlar, koyunlar ne olmuş koyun. Kuş olup uçmadı ya bunlar İbrahim.
Uçsa bilem görünürdü ak kadın abla.
Allah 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 Allah.
Aramadığımız yer kalmadı.
Döndü mü muhtar?
Döndü tabii, izine bile rastlamamış o da.
Vah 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 vah. Ne yapacağım ben şimdi Allah'ım, vah vah.
Bütün suç bunda. Aha bu tereste.
Canı çıkası, canı çıkası. Ulan bu kadar yumruk kadar çocuğa bırakılır mı ha?
Ben ne bilirdim Ali'nin ardından dönüp geleceğini.
Canın çıksın inşallah, bırakılır mı ha? Sen neredeydin?
Gör ulasıca seni.
Neyse ak kadın ana, neyse bırakalım şimdi.
Ha neysesi var mıymış bunun hadi.
Yok emme, yapılacak da bir şey yok. Sabah olsun hayır olsun diyelim. Bir de sabah aramaya çıkarız he.
Hepsi kaçsa ak anam kaçmazdı benim. Hepsi çekip geçse ak anam gitmezdi. Çıngırağı vardı boynumda. Bensiz yapamazdı. Duramazdı bensiz. Ah anam, ah anam. Uçuruma mı düştü? Kurt mu kaptı? Doktor da gelinime süt iç dediydi. Süt iç de et ye dediydi. Muhtar! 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 Muhtar!
Ha, gel bizim kız, gel içeri gel.
Ne oldu bunlara muhtar?
Gel içeride konuşuruz gel.
İçeride konuşacak halım mı var benim? Oh! Oh! Ne oldu bunlara diyor ha?
Ben de anlayamadım ak kadın var. Muharrem de döndü mü?
Adı bassın. Ne bileyim ben.
Rüstem olan borcunuzu ne yaptınız siz? Konuştunuz mu?
Muharrem konuşacaktı. Niye sordun?
Dün onunla beraberdi senin oğlan.
Ya konuştu öyleyse. Sekizini alsın sekizi de Allah kerim dediydim.
Allah kerim ya, kerimin de kuyusu derin ak kadın. Biliyor musun sen onu?
Derin merin seneye doğarsa sekizini de o zaman veririk olur biter.
Sen gene oğlanla bir konuş.
Senin dilinin altında bir şey var muhtar.
Hiçbir şey yok. O Rüstem'in Allah bin belasını versin. Bir bu var işte, duydun mu? Hadi yürü, bak ben de seninle geleceğim. Gidip şu oğlanla bir konuşalım bakalım.
He.
Bakalım o boyu devrilesiyle neler konuşmuş.
De konuş hadi gavurun oğlu de konuş. Nasıl yaptın bunu? He?
Daha ne konuşayım ana?
Daha ne konuşmayacaksın adı batasıca. Ben ne diyeyim bu evde?
Bağırma ak kadın, bağırma, her şeyi yavaş yavaş usulüyle anlattı oğlum. Paranı bir tamam aldın mı sen?
Aldım.
Gözün kurusun. Ben de nereden buldu bu kadar doktor parasını diyordum.
Söyleyecektim ana.
He, her şey olup bittikten sonra hı?
Ya ama söyletmeye vakit koymadın ki.
Allah canın çıksın inşallah. Paramparça oldu da sürün inşallah. Ben ne edeceğim şimdi ak anamsız, ne edeceğim, ne edeceğim?
Ama 16 tanesi onun hakkıydı zaten.
Puh, halt etmişsin sen.
Koyundan kuzu bir mi de 16'sı onun hakkı oluyor mu?
Heh, bak maraza hasta kadının bile aklı eriyor. Pis kutu.
Bağırma dedim ama ak kadın.
Diyemez o. Senin koyunların elden giden benim koyunlarım, Allah Allah.
Bana ne bağırıyorsun peki canım? Ben mi sattım koyunlarını Allah?
Anam anam anam. Bir de sen satacaktın he?
Madem bir şeyden şüphelendin de, madem konuştuklarını duydun da, ne diye gelip bana haber etmedin ha? Sen muhtar değil mi?
Muhtarım.
He.
Ama muhtarlığımı gösterecek olsam muhtarlığına güveniyorsun diyorsunuz. Bu bizim kendi işimiz, sana ne oluyor diyorsunuz. Unuttunuz mu?
O başka. Derik yer gelince.
İyi, ben de diyorum işte. Yeri geldi diyorum ben de. Sen değil miydin koyunu kuzuyu dağıtacağım diyen? Bizim neyimizeymiş koyun kuzu diyen? He? Sen değil miydin? Süt sütlü olacak. İçsen içemeyiz, satsan satamayız diyen. Sen değil miydin kooperatif deyince yan çizen ha? O yüzden de iki dönümlük otlağına çiftçi sokup tarla yapan. He? Sen değil miydin yapma kadın etme kadın deyince aman deyiveren?
O başka, o zaman da o zaman.
He, şimdi değişti öyle mi? Koyunun karnındaki kuzu satılır mıymış deyince böyle demiyordun ama.
Sen şimdi yanı beni mi suçluyorsun da böyle konuşuyorsun ha?
Seni ya, seni de senin gibi düşünenleri de ötekileri de.
He, senin hiç suçun yok demek maşallah.
Benim? Benim de var canım, tabii benim de var ama daha başka ne yapabilirdim?
He.
Hakikaten öğretmen dedi de onu da dinlemediniz. Öğretmen öğretmenliğini bilsin dediniz. Herkesin kesesi ayrı dediniz. Devletin kesesi bir dediğimde de gülüverdiydiniz ya, unuttun mu? Aha bu koyun kuzu tarla tapan devletin kesesi sayılır hakikaten. Hepiniz elinizi o keseye soktunuz benden başka.
Allah canını alsın senin, Allah canını alsın, yavrum böyle Allah canını alsın. Ah, utanmaz arlanmaz. Hiç olmazsa benim akanımı da mı düşünemedin? Ah, anam onsuz yapamaz demedin mi?
Hadi şimdi ona saldır bakalım. Hadi o çaresizdi cahillik etti ya sen?
Çaresiz dertlere düşer inşallah da sürüm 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 paramparça olur. Ne diyeceğim ben şimdi akanasız ne diyeceğim? Ah, ne diyeceğim muhtar, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ah. Amcacık nerede olsa sütü vardı. Ayağına giydiğin çorap onun gününden de domuz, domuz.
Sırtındaki yelek bile onun yününden.
Ay yavrum benim. Ah. Sabah oldu mu ilk meleğin oydu. Boynuna başını şöyle kucağıma uzatıp uyuyan oydu. Gel desen gelen, git desen giden oydu. Ah anam benim, yün tokam, süt canam benim, ah benim. İç hadi gelin, iç hadi. Mırın kırın etme yavrum, hadi bak iç. Ne güzel iç, iç hadi yavrum, iç.
Utanıyorum ana. Benim yüzümden bir de muhtara borca giriyorum.
Aman, sen ne utanacaksın gelin. Kocan olacak adam utansın. Ah. Oh. İçtin mi? Ah.
Ah, akınımız burada olaydı ana.
Ya, ah anam burada olaydı şimdi benim.
O fukara da benim gibi bir deri bir kemikti ama.
Ah, yiyecek bir şey bulamıyordu ki yavrum. Gene de öyleyken sütsüz bırakmazdı bizi bir tane. Ah sümbülüm bir tanem.
Yeter gayrı ana. 3 gündür ağlıya ağlıya bir hal oldu.
Ağlamayıp da ne edeyim kızım? Dayanamıyorum ki. Yüreğim yanıyor, yüreğim aşırı. Gündüzleri gözümün önünde, geceleri düşümde. Aç mı, açık mı?
Kestiler mi? Anam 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 anam. Sattılar mı? Ne ettiler benim güzel yavruma? Ne ettiler Allah'ım?
İnşallah bir şey olmamıştır ana. Tefizana gitse yine bulur seni o.
Geçti gayrı kızım, geçti. Giden geleydi. Ölmüş babam çıkıp gelirdi mezardan. Geçti geçti. Kız gelin. Baksan ya bunlar şebikeymiş. Neymiş o şebike bilmiyorum ama muhtarın dediğine göre cavur düşmanı gibi bir şeylermiş. Böyle böyle bütün sınır köylerine dağılmışlar.
Muhtar emminin dediği doğru öyleyse.
Ne?
Hani 40 kuyruklu akrep bu herifler dediydi. Her bir kuyruğu her bir köydeyse.
Devletin kesesinde demektir a gelin.
Gövdesi nerede Allah bilir.
Allah bilir, Allah bilir.
Kadın!
Hayırdır inşallah.
Kadın!
Muhtarın sesi.
Müjde! Müjde kadın! Müjde!
Akana mı yoksa?
Değil, değil, değil.
He, he, he.
Rüstem, Rüstem.
Aman adı bassın, korolasyonun adı bassın hadi.
Battı, battı, mayın tarlasında parçalanmış.
Ne? Ne diyorsun sen muhtar?
<laughs> Mayın tarlasında parçalanmış diyor koyunları kaçırırken.
Ne? Oh Allah'ıma bin şükür, Allah'ıma çok şükür.
<laughs>
Çok şükür Rabbime. Boşuna dememişler eden bulur diye.
Ya bu oldu işte, bizim bildiğimiz akrebin bir kuyruğu eksildi.
Ya ötekiler muhtar, ya onlar, ya godesi, ya akanam benim, sümbülüm, gün topağım, süt canım benim.
<laughs> Ağlayasın diye getirmedim sana bu haberi hakikaten. Hadi hadi hadi, ne demişler, bir musibet bin nasihattan iyidir diye, hadi. Her eve bir dişi koyun vereceğim hakikaten. Eskisi gibi her evin 3-5 koyun olacak gene. Anladın mı? Sütü için, yünü için bir de kooperatif kuracağız. Kooperatif ha. Bundan sonra koyuna kuzuya el sürenin elini kırmak boynumuzun borcu. Hadi kalk, kendi el ceyizinle seç koyununu. Yürü hadi. Hadi.
Allah razı olsun emme muhtar yani.
Yo, emesi memesi yok bu işin bizim kız. 40 tane koyunum var benim. Kaç evli köyüz şurada değil mi? Ha?
Daha biz sütün borcunu veremezken, daha eski borçlarımızı ödeyemezken muhtar.
Eski borçlarınıza bir diyeceğim yok. Onun da kocan verdi zaten yarısını. Ama bir daha süt borcu lafını ağzına alırsan.
Duyuyor musunuz?
Ben duyuyorum.
Ha?
Anne, bu çıngırak bu meleme.
Anam! Demek duyuyorsunuz. Anamın sesi bu. Anamın! Ah anamın! Aha, onun çıngırağı. Anam! Anam be! Anam! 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 Ah anam yavrum! Bir tanem! Anam! Anam!
Vay canına, demek kaçmış kurtulmuş ha.
Yavrum benim, kuzum.
Vay.
Kurban olam yavrum, anasının anası, bebem benim, kızım, ak anam, bebem, yavrum, kızım, sen mi o kız? Zaten sen mi o kız? Sen yavrum, anasının anası, ak sümbülüm benim, süt canam, yün topam, anam.